Burada yöremizde üretilen, firmalarımız vasıtasıyla üretilen değerli şeyler, ürünler var.
Tarhana, değil mi? Bunlar bir marka.
Değerli ürünler var.
Hı hı.
Burada zeytinyağından tutun, işte ne söyleyeyim ben size, bal, üzüm pekmezine kadar, zeytine kadar.
Üzüm pekmezi var. Şöyle, nasıl? Şöyle mi?
Nasıl?
Müdür bey mi? Nasıl? Alamadım.
Ben şöyle mi durayım?
Hı hı. Heh, şöyle yapalım. Evet. Ters oldu.
Tabii ki. Yani bütün ürünlerimiz gördüğünüz gibi bu ülkede tabii her şey var.
Evet müdür bey. Çilek reçeli var. Zeytin reçeli var.
Bakın kiraz reçeli var.
Evet.
İşte zeytin reçeli var.
Zeytinyağlarımız var.
Çilek var şurada.
Evet. Şu ne oluyor?
Üzüm pekmezi var. Ondan sonra elma sirkesi var burada.
Elma sirkesi. Evet.
Yani bak çok yöremizde bizim 35 bin dekar alanda zeytin üretimi var.
Evet. Sızma zeytinyağı. Marmara Birliği.
Önemli bir zeytin.
Evet. Evet. Evet.
Yani bu yıl pamuk harici çoğu şey neredeyse üretir halde yani.
Evet.
İlimiz çok bereketli toprakları var. Yani işte hepsini sırayla belki zaman olmayabilir ama bunlar üretimimizde.
Sabun var orada müdür bey.
Bakın sabun tabii doğal sabun.
O zeytinyağı değil mi o?
Tabii tabii zeytin. Evet buyurun sabun. Sabun bu da çok güzel. Böyle arkadaşlarımı ön plana koyalım.
Tam bir bakalım diyor.
Tabii bu şekilde.
Sızma zeytinyağı diyor yani.
Yani tabii tamamen doğal.
Tamamen sızma zeytinyağından yapılmış bir sabun. Evet.
Doğal.
Şurada sebzelerimiz var.
Evet.
Meyvelerimiz var.
Şimdi bizim son yıllarda çok ciddi bir kapama meyve bahçe alanlarımız artmış durumda.
Özellikle elma bahçeleri.
Tabii elma bahçeleri. Yani şu anki sayımız hızla 10.000 dekarı buluyor. Bunlar da bu yörede üretilen bu yörenin ürünü.
Ürünleri. Evet.
Bakın markasını koymuş. Tabii tabii koymuş.
Kabaklarımız var burada.
Kabaklarımız var. Yani yine başka ürün, yine aynı şekilde başka başka firmalarımız da var.
Evet.
Üzüm konusunda çok iddialıyız. Yöremizde Bağcılık Araştırma Enstitümüz var biliyorsunuz Türkiye.
Evet. Ben onunla ilgili de hemen bir soru sormak istiyorum.
Tabii. Tabii.
Bu çünkü bağ alanları giderek azaldı biliyorsunuz.
Tabii. Evet.
Üzümün de ne kadar bereketli bir meyve olduğunu da biliyoruz.
Evet.
Bu konuda son çalışmalar hakkında bilgi verebilir misiniz? Var mı daha doğrusu öyle çalışmanız?
Şimdi şöyle, tabii ki tarım meşakkatli bir iş. Üstü açık bir fabrika. Yani kırsaldan kente bir göç sirkülasyonu var. Gençler tarımda çok fazla uğraşmak istemiyorlar. Uzaklaşıyorlar. Ta evlenmedeki problem diyor ki işte ben, o bile etken yani gençlerin tarımdan uzaklaşmasına, diyor ki kız bana varmıyor diyor. Şehirde ev tutacaksın diyor.
Evet.
Yani o bile, ben şimdi karış karış geziyoruz, mahalle mahalle dolaşıyoruz. O bile etken. Tarımdan uzaklaşıyor. Tarımdan uzaklaştırırken bağ da böyle. Bağ ilgi istiyor, alaka istiyor. Adı üzerine bakarsan bağ, bakmasan daha adı yani böyle bir şey olmuş yani.
Bakmasan da. Zoruna mı gidiyor müdürüm?
Atasöz çok zor.
Yani bunları yapmak zoruna mı gidiyor?
Zor gidiyor. Biraz pazarlamada sıkıntı çekiyor kendine göre.
Biraz üretim tabii ki meşakkatli bir iş.
Tamam.
Sürekli ilaçlamak, sürekli budamak, sürekli ilgi, alaka, sulama falan derken hepsi onu biraz böyle ya artık yani şöyle biz zaten bir şu anda bizim yine bağcılık konusunda yaklaşık olarak 34 bin dekar bir alanımız var.
Evet. Peki nasıl canlandıracağız biz bunu? Var mı böyle düşünceleriniz? Bağcılık araştırmada bir şekilde.
Bunun 30 bini sofralık, ondan sonra özellikle Şarköy bölgesinde biraz daha yoğunlaşmış durumda. Vatandaşlarımız şu anda satıyorlar, memnunlar. Biz de onlara iyi tarım uygulamaları, organik tarım uygulamalarımızdan yine destek veriyoruz.
Evet.
Yani şu ister istemez tarımdaki böyle bir handikapta da karşı karşıya.
Ama zamanla eğer buna verilen destekleme de olursa, desteklemesi olsun, artı
Yani bakanlığımız her konuda yardımcı oluyor.
pazar oluşturur.
Pazar konusu işte kooperatifleşme biraz, yani organize onların biraz da kendi ellerinde.
İşte onu yapılırsa, değil mi?
Çünkü biz pazar işinde yani sadece öğüt verebiliyoruz, kooperatif kurun diyoruz, anlatabiliyoruz.
Çiftçilerin anlatabiliyoruz, destek olabiliyoruz ama diyorsunuz
Yani biz şimdi il müdürlüğü olarak elimizden gelen nedir? En kaliteli ürün, en güzel ürün şu şekilde yetişir.
nasıl yetiştirilirse,
Biz bunu anlatıyoruz. Pazar konusu çok ayrı bir konu.
evet.
Ayrı bir konu. Biraz onların kendi maharetleri işte ön plana çıkmak zorunda.
Biraz da devletimize de iş düşüyor.
Tabii.
Çünkü bununla ilgili bazı düzenlemeler yapılırsa eğer kooperatiflerin de bir destekten ziyade şöyle benim düşüncem müdür bey, biraz daha rekabette sıkıntı yaşıyorlar biliyorsunuz kooperatifler, özel sektörle.
Var şu anda destek veriyoruz onlara, her türlü desteği veriyoruz.
Orada bilmiyorum, tam olarak aklımda yok ama
Vallahi şimdi üzerine ciddi bir şekilde durulursa sıkıntılar aşılıyor. Biz onu gördük. Yani çalışılır.
arkasına gidilirse diyorsunuz.
Tabii düşürürse sıkıntı aşılıyor.
O zaman şurada bir de şeyi çekelim.
Bayağı ablalarımız var. Evet.
Ha, bir de burada gözlemeyi çekelim. Buyurun müdür bey. Elinize sağlık, kolay gelsin. <laughs>
Bunlar da bizim yine bir mahallemizden ablalarımız gibi geldiler. Biz de onları davet ettik. Esas bunlar el sanatları üretiyorlar.
Evet.
Ve el sanatlarının yanında da işte bizim eskiden beri herkesin çocukluğunda bir nevi evinde sürekli yaptığı, tabii hala daha da olan bir şeyi yine tekrar burada sağ olsunlar kırmadılar.
Hala da olan müdür bey aslında. Hala da çok sevdiğimiz.
Onları getirdik, götürdük. Bu şekilde vatandaşımıza bunu bir şey, geçmişi yine biraz da yad etmeye çalışıyoruz.
Evet. Böyle çok güzel, çok şirin bir stand burası zaten.
Tabii, evet.
Yani insan buraya geldiği zaman evine <laughs> gelmiş gibi oluyor. Yine tekrar tekrar söylüyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Evet.
Bu şekilde ablalarımız bizlere de standa bir renk kattılar.
Evet. Tekrar kolay gelsin sizlere. Hadi kolay gelsin.
Tabii bu şekilde yine tabii yani bu bizim sanayimiz, un sanayi, buğdayda öndeyiz.
Ha, burada da yine unlarımız değil mi? Nişastalarımız, irmiklerimiz. Evet.
Bunun da sanayisi var tabii ki buralarda.
Evet.
İşte bu da standdaki bizim, bunu çok önemsiyoruz.
Evet müdür bey. Bu da ha. Evet, onu gösterelim kameraya.
Şunu çekerseniz
Şöyle.
bakın şimdi ne demişiz?
Tekirdağ
ÇKS kaydınızı yaptırdınız mı?
tarımsal desteklemeler 2015. Şimdi şuna bakın.
İşte.
Sütunlar tamamen dolmuş. Bakın şuradan.
Şurada önemli bir şey var. Onu okuyayım müdür bey.
Tabii çiftçi kayıt sistemine kaydınızı yaptırdınız mı diyoruz.
ÇKS. Evet. Esas soru o.
Desteklemede askı listesini mutlaka inceleyin.
İnceleyiniz.
Çünkü yani hata olabilir ister istemez. Dikkat ederseniz şurada ben buna dikkat çekmeye çalışıyorum.
Buyurun.
Şuradan başlıyor desteklemenin çeşidi, bakın sayın. Bu sütuna geliyor, böyle devam ediyor. Buradan geliyor, böyle devam ediyor. Yani o çiftçimize inanın ki yeter ki sen bir şey üret.
Ben varım diyorsun.
Her şeyiyle bakanlık olarak varız.
Varım diyorsun. Evet.
Yani bunun anlamı bu, ispatı da bu.
Evet, evet.
İspatı da bu. 130 türün üzerinde destek var.
Ya bunu alan bir çiftçimiz burada buğdaya, arpaya ne kadar destek verildiğini, bakın, evet, tritikale, yulaf, bu çavdara ne kadar olduğunu, soyaya ne kadar olduğunu, iyi tarım uygulamalarına ne kadar destek olduğunu görebiliyor burada.
Ha. Hangi zamanda müracaat edecek? Tabii. Tabii. Tabii görebiliyor. Çok rahat görebiliyor.
Burada net.
Biraz tabii tabii ya.
Bunların hepsi resmi mi çıktı sevgili izleyiciler? O yüzden bunu alıp buna göre değerlendirme yapabilirsiniz.
Tabii yani. Tabii değerlendirilebilir. Yine buralarda her şey var. İşte Tekirdağ'da mesela ne olmuş? Desteğe devam.